Değerli konuklarımız, kura çekimine başlamadan önce hemen burada kura çekiminde e, bizlerle kimler olacak size tanıtmak istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci ve üçüncü liglerden sorumlu yönetim kurulu üyesi Murat Şahin bizlerle. Ee, yine her zaman olduğu gibi Lig Yönetim Direktörü Besim Yalçın burada kura çekiminde ve bugün e, Türkiye Futbol Federasyonu Genel Sekreter Yardımcısı Özcan Şepik Bey de bizimle olacak. Bir önceki turda yoktunuz. Evet, üçüyle birlikte bu heyecanı yaşayacağız. Tabii ki siz de e, kura çekimine katılacaksınız değerli kulüp temsilcilerimiz. Ben önce bir teknik detayları e, sizlerle paylaşması adına Besim Yalçın'a söz vermek istiyorum. Sonra da hızlıca başlıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Değerli misafirler, Ziraat Türkiye Kupası dördüncü eleme turu kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Bu turda bir önceki tur müsabakaları sonucunda başarılı olan otuz beş takımın yanı sıra Trendyol Süper Lig'den beş takım, e, Trendyol birinci Lig'den dokuz takım ve Nesine ikinci Lig'den dokuz takım da bu turda kupaya dahil oluyorlar ve toplamda elli sekiz takımımız dördüncü turda mücadele edecek. Kupa statüsüne göre bu elli sekiz takımdan yirmi dokuzu seri başı olacak ve diğer yirmi dokuz takımla eşleşecek. Seri başı takımlarımızı belirlerken öncelikle bu sezon üst ligde yer alan takımlar, daha sonra geçen sezon daha üst ligde yer alan takımlar ve son olarak da geçen sezon sonunda oluşan puan sıralamasına göre takımların sıralanması neticesinde bu yirmi dokuz seri başı takımımız belirlenmiş oldu. Müsabakalarımız üç, dört, dört, beş Aralık tarihlerinde tek maç eleme usulüne göre oynanacak. Müsabakaların normal süresinin berabere tamamlanması halinde on beşer dakikalık iki uzatma devresi oynanacak. Uzatmalarda da eşitlik bozulmazsa seri penaltı atışları sonucunda kazanan takımlarımız belirlenmiş olacak. Kura çekimimizde üç tane kasemiz bulunmakta. Kaselerimizin birinde seri başı takımlarımızın isimleri, diğerinde seri başı olmayan takımlarımızın isimleri yer almakta. Biz burada Sayın Murat Şahin ve Sayın Özcan Şepik'in çekim, çekimleri sonrasında eşleşmeyi belirlemiş olacağız. Daha sonra her eşleşme için gelecek olan numaralar bu kaseye konacak ve siz kulüp temsilcileri gelerek bu kasedeki numaralardan birini çekeceksiniz ve küçük numarayı çeken takımımız kurada eşleşmede ev sahibi avantajını eline almış olacak. Ee, müsabakaların tamamlanması neticesinde de yirmi dokuz tane takımımız beşinci eleme turuna yükselmeye hak kazanmış olacak. Şimdiden tüm takımlarımıza başarılar diliyorum.
Başlıyoruz.
Evet, buyurun başkanım.
Teksüt Bandırmaspor.
Bandırma Spor temsilcisi aramızda mı? Buyurun. Hoş geldiniz.
Evet.
Bandırmaspor'un rakibi Karacabey Belediyespor A Ş.
Karacabey Belediyespor A Ş için temsilci var mı aramızda? Sizden rica edelim.
Siz buyurun başkanım. Karacabey adına da ben çekeyim.
Şimdi ev sahibini belirliyoruz.
Karacabey Belediyespor iki, Teksüt Bandırmaspor bir. Teksüt Bandırmaspor ev sahibi oldu. Hayırlı olsun başkanım.
Teksüt Bandırma Spor, Karacabey Belediyespor'u konuk edecek. Dördüncü eleme turundaki ilk eşleşme belli oldu.
Çaykur Rizespor A Ş.
Çaykur Rizespor temsilcisi aramızda mı? Buyurun. Hoş geldiniz.
Çaykur Rizespor'un rakibi Silivri Spor.
Silivri Spor, buyurun, hoş geldiniz. Süper Lig ekibini eledi Silivri Spor. Şu an dördüncü turda. Ve yine bir Süper Lig ekibiyle eşleşti.
Hoş geldiniz.
Bakalım kim ev sahibi?
Gösterebiliriz kameraya. Çaykur Rizespor üç numarayı çekti ve eşleşmede ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Çaykur Rizespor, Silivri Spor'u konuk edecek. İkinci eşleşmede belli oldu.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Gaziantep Futbol Kulübü A Ş.
Gaziantep Futbol Kulübü temsilcisi, buyurun, hoş geldiniz.
Ve Gaziantep Spor Kulübü'nün rakibi Batman Petrolspor A Ş.
Hoş geldiniz.
Batman Petrolspor A Ş temsilcisi de geliyor. Şimdi ev sahibini belirliyoruz numaralarla.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Birlikte alın isterseniz. Buyurun. Çevirelim. Yardımcı olayım isterseniz. Kameraya gösterelim.
Kameramız burada.
Gaziantep Futbol Kulübü beş numarayı çekti ve eşleşmede ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Gaziantep Futbol Kulübü A Ş Batman Petrol'ü konuk edecek. Hayırlı olsun.
G M G Kastamonu Spor.
Kastamonu Spor temsilcisi geliyor.
Ankara Demirspor.
Ankara Demirspor temsilcisi aramızda mı?
Selam söyleyeceğiniz oraya.
Aramızda değil. Sizden rica edeceğiz numara için.
Buyurun. Ankara Demirspor yedi numarayı çekerek ev sahibi oldu kurada. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Evet, Ankara Demirspor Kastamonu Spor'u konuk edecek.
Türk İş Online'in Yeni Mersin İdman Yurdu Futbol A Ş.
Mersin İdman Yurdu için temsilci aramızda var mı? Yok, sizden rica edeceğiz. Şimdi rakibini belirleyelim önce.
Kırklareli Futbol, Spor Futbol A Ş.
Kırklareli şu an temsilcisi aramızda mı? Yok. Sizden rica edeceğiz. Bu eşleşmede ev sahibini siz belirleyeceksiniz.
Başkanım buyurun. Türk İş Oil Yeni Mersin İdman Yurdu A Ş adına siz buyurun. Kırklareli Spor'u ben açayım. Kırklareli Spor on numara. dokuz numarayı Türk İş Oil Yeni Mersin İdman Yurdu A Ş'ye çekti ve ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Yeni Mersin İdman Yurdu Kırklareli Spor'u ağırlayacak.
Ankara Keçiören Gücü.
Ankara Keçiören Gücü temsilcisi aramızda mı? Yoklar. Rakibini belirleyelim.
Ankara Keçiören Gücü'nün rakibi Beyoğlu Yeni Çarşı Spor Faaliyetleri Anonim Şirketi.
Beyoğlu Yeni Çarşı temsilcisi burada. Hoş geldiniz. Buyurun. Şimdi ev sahibini belirleyeceğiz.
Hoş geldiniz. Ben de Keçiören Gücü adına çektim. Ankara Keçiören Gücü on bir numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Evet. Ankara Keçiören Gücü Beyoğlu Yeni Çarşı'yı konuk edecek. Hayırlı olsun. Yeni eşleşme.
Sincan Belediyesi Ankara Spor.
Ankara Spor temsilcisi burada mı? Aramızda mı? Geliyor. Hoş geldiniz.
Rakibi Etimesgut Belediyespor.
Etimesgut Belediyespor temsilcisi aramızda mı?
Yok. Nasılsın?
Yok.
Deplasman yok size.
İki Ankara takımı. Buyurun. Sincan Belediyesi Ankara Spor on üç numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Sincan Belediyesi Ankara Spor ev sahibi oldu ve Etimesgut Belediyespor'u konuk edecek.
M K E Ankara Gücü.
M K Ankara Gücü temsilcisi burada. Hoş geldiniz.
M K Ankara Gücü'nün rakibi Karşıyaka.
Karşıyaka temsilcisi aramızda mı? Yoklar. Sizden rica edeceğiz.
Karşıyaka on beş numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Karşıyaka Ankara Gücü'nü konuk edecek. Hayırlı olsun.
Samsun Spor A Ş.
Samsun Spor temsilcisi aramızda mı? Buyurun, hoş geldiniz.
Samsunspor'un rakibi elli iki Ordu Spor F K.
Veysel abi hoş geldin. İyi yapıyor.
elli iki Ordu Spor temsilcisi de aramızda. Şimdi bu eşleşmede ev sahibini belirleyeceğiz.
Veysel abi.
Hoş geldiniz.
Yakın deplasman oluyor. Samsunspor on yedi numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Samsunspor, Ordu Spor'u konuk edecek. Hayırlı olsun.
Ahmet Sportif Faaliyetleri.
Ahmet Sportif Faaliyetler temsilcisi aramızda mı? Yoklar. Sizden rica edeceğiz. Rakibini belirliyoruz önce.
Bulut Yeşil İnşaat Adana sıfır bir Futbol Kulübü S K.
Adana sıfır bir Futbol Kulübü geliyor temsilcisi. Ahmet Sportif Faaliyetlerle eşleşti. Şimdi ev sahibini belirleyeceğiz.
Hoş geldin. Ahmet Sportif Faaliyetler on dokuz numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun Ahmet Sportif Faaliyetler Adana sıfır biri konuk edecek.
Korona, Korando Alanya Spor.
Corendon Alanya Spor temsilcisi geliyor. Hoş geldiniz. Rakibi belirliyoruz.
Fethiye Spor.
Fethiye Spor temsilcisi aramızda mı? Geliyor.
Hiç deplasman yapmıyor. Yakın yakın.
Şimdi ev sahibi kim olacak?
Masraf olmasın.
Herkese yakın çekiyoruz.
Evet.
<laughs>
Otobüsü.
Çevirelim.
Yine İzmir. İzmir, İzmir.
Corendon Alanya Spor yirmi bir numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Corendon Alanya Spor Fethiye Spor'u konuk edecek. Hayırlı olsun. Güzel eşleşme oldu.
Manisa Spor.
Manisa Spor temsilcisi aramızda mı? Bir hanımefendi temsilci. Alkışlayabilir miyiz?
Manisa Futbol Kulübü'nün rakibi Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedi.
Çorlu.
Çorlu Spor temsilcisi de aramızda geliyor. Ev sahibini belirleyeceğiz şimdi.
Evet, Manisa Futbol Kulübü Çorlu Spor. Hoş geldiniz.
Baban nerede? Ha?
Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedi kurada ev sahibi oldu. Küçük numarayı çekerek hayırlı uğurlu olsun.
Çorlu Spor, Manisa Spor'u konuk edecek. Hayırlı olsun.
Uğur Okulları İstanbul Spor.
Uğur Okulları İstanbul Spor temsilcisi geliyor. Rakibi belirliyoruz.
Alanya bin iki yüz yirmi bir Futbol Spor Kulübü.
Evet, temsilcisi aramızda mı? Yoklar. Sizden rica edeceğiz ev sahibini belirlemek için numara çekimini.
Uğur Okulları İstanbulspor yirmi beş numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Uğur Okulları İstanbulspor, Alanya bin iki yüz yirmi bir Futbol Spor Kulübü'nü konuk edecek.
Atakaş Hatay Spor.
Temsilcisi aramızda mı? Yok, sizden rica edeceğiz.
Osmaniye Spor Futbol Kulübü.
Osmaniye Spor temsilcisi aramızda geliyorlar. Şimdi ev sahibini belirleyeceğiz.
Hoş geldiniz. Atakaş Hatayspor yirmi yedi numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı olsun. Atakaş Hatay Spor ev sahibi oldu. Osmaniye Spor'u konuk edecek.
Onvo Antalya Spor.
On Antalya Spor temsilcisi aramıza hoş geldiniz.
Küçükçekmece Sinop Spor Kulübü.
Küçükçekmece Sinop temsilcisi aramızda geliyorlar. Şimdi ev sahibi kim olacak?
Hayırlı uğurlu olsun.
Onvo Antalyaspor yirmi dokuz numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Onvo Antalya Spor Küçükçekmece Sinop Spor Kulübü'nü konuk edecek.
Hayırlı olsun tekrar.
Tüm Onsan Konya Spor.
Tümosan Konyaspor temsilcisi aramızda, hoş geldiniz.
Kepez Spor Futbol A Ş.
Kepez Spor Futbol A Ş temsilcisi aramızda yoklar. Sizden rica edelim.
Kepez Spor burada.
Aa, hoş geldiniz.
Kepezspor burada. Hoş geldiniz.
Ha, uyuyorum. Ona rağmen.
Artık aldınız evet. otuz bir numara Tümosan Konyaspor kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Tümosan Konyaspor Kepez Spor'u konuk edecek. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Adana Demir Spor A Ş.
Adana Demirspor temsilcisi geliyor. Şimdi rakibi belirliyoruz.
Sebat Gençlik Spor.
Sebat Gençlik Spor temsilcisi de burada.
Hoş geldiniz.
Şimdi ev sahibini belirleyeceğiz.
Hoş geldiniz.
Merhaba Halit.
Böyle yanımıza alalım.
otuz üç numara Adana Demirspor kurada ev sahibi oldu.
Adana Demirspor, Sebat Gençlik Spor'u konuk edecek. Hayırlı olsun.
Alagöz Holding Iğdır F K.
Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü temsilcisi aramızda mı? Yoklar. Emin miyiz? Yok. Yoklar. Sizden rica.
Muş Spor Kulübü.
Muş Spor Kulübü temsilcisi aramızda geliyorlar. Şimdi ev sahibini belirleyeceğiz Iğdır Muş eşleşmesinde.
Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Buyurun. Önce bizim için. Tabii. Önce geldiğiniz için. otuz beş numara Alagöz Holding Iğdır F K kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Evet. Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü Muş Spor'u konuk edecek.
Menemen Futbol Kulübü.
Tekrar edelim.
Menemen,
Menemen
Menemen
Menemen Futbol Kulübü.
Futbol Kulübü Menemen.
Futbol Kulübü temsilcisi aramızda mı? Yoklar. Rakibi belirleyelim.
Çimentaş Elazığ Spor.
Çimentaş Elazığ Spor temsilcisi aramızda mı? Buyurun. Şimdi ev sahibini belirleyeceğiz.
Hoş geldiniz. Buyurun. otuz yedi numara Menemen Futbol Kulübü kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Menemen Futbol Kulübü Elazığ'ı konuk edecek. Hayırlı olsun.
Fatih Karagümrük A Ş.
Fatih Karagümrük A Ş temsilcisi aramızda geliyorlar.
Sarıyer.
Sarıyer temsilcisi aramızda mı?
Sizi uzağa göndermedik ama
Yoklar. Sizden rica edeceğiz ev sahibi için. Numara belirliyoruz şimdi.
otuz dokuz numarayı Fatih Karagümrük çekti ve kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Fatih Karagümrük Sarıyer'i konuk edecek dördüncü eleme turunda.
nereye? İskenderun A Ş.
İskenderun A Ş temsilcisi geliyor. Rakibi kim acaba?
Tire iki bin yirmi bir Futbol Kulübü.
Tire içinde yine temsilci var mı aramızda? Yok. Sizden rica edeceğiz.
Buyurun. Evet, kırk bir numarayı İskenderun Spor A Ş'ye çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. İskenderun Spor Tire iki bin yirmi biri konuk edecek.
Erzurumspor.
Erzurumspor temsilcisi aramızda.
Ahmetciğim gözüne bakıyorum çekmeden seni çekeceğim diye.
Hoş geldiniz.
Rakibi Ayvalık Gücü Belediyespor.
Ayvalık Gücü temsilcisi de aramızda. Şimdi ev sahibini belirleyeceğiz.
Hoş geldiniz. Erzurumspor Futbol Kulübü kırk üç numarayı çekerek ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Erzurumspor Ayvalık Gücü'nü konuk edecek. Hayırlı olsun.
Esenler Erok Spor.
Esenler Erok Spor temsilcisi geliyor.
Rakibi Karaman Futbol Kulübü.
Karaman Futbol Kulübü için de temsilci geliyor. Şimdi ev sahibini belirleyeceğiz.
Bir orada, sen birisi. Gelsin de beraber. Hoş geldiniz. Öyle yanımıza gelin isterseniz. Karaman Futbol Kulübü kırk beş numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Evet, Karaman Futbol Kulübü Esenler Erok Spor'u konuk edecek.
Santral Hospital Ümraniye Spor.
Ümraniye Spor temsilcisi aramızda geliyor.
E-Koleji Isparta otuz iki Spor.
Isparta otuz iki Spor'un da temsilcisi aramızda. Bu eşleşmede şimdi ev sahibini belirleyeceğiz.
Sağ olsun. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Çevirelim. Küçük numarayı, tek numarayı çeken ev sahibi oldu. Buyurun siz bunu alın. Açayım isterseniz. Buyurun.
Evet.
Central Hospital Ümraniye Spor kırk yedi numarayı çekerek ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, Ümraniye Spor, Isparta otuz iki Spor'u konuk edecek.
bin dört yüz altmış bir Trabzon F K.
Hoş geldiniz. Evet, temsilcisi aramızda. Şimdi rakibi belirliyoruz.
Kırıkkale F K Spor Kulübü.
Kırıkkale için temsilci aramızda mı? Kırıkkale F K yok. Sizden rica edelim.
bin dört yüz altmış bir Trabzon kırk dokuz numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü Kırıkkale'yi konuk edecek.
Gençler Birliği.
Gençler Birliği temsilcisi geliyor aramızda.
Belediye Kütahya Spor.
Belediye Kütahya Spor temsilcisi de aramızda. Şimdi ev sahibini belirleyeceğiz.
Üç tane var. Neyse.
Gençler Birliği elli bir numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Gençler Birliği Belediye Kütahya Spor'u konuk edecek dördüncü eleme turunda. Hayırlı olsun. Çok az kaldı.
Buca Spor bin dokuz yüz yirmi sekiz.
Buca Spor temsilcisi aramızda mı? Yok. Rakibi belirleyelim.
Anadolu Üniversitesi.
Anadolu Üniversitesi temsilcisi geliyor. Şimdi ev sahibini belirleyeceğiz.
Hoş geldiniz. Buyurun. Anadolu Üniversitesi elli üç numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, eşleşmeler bitmek üzere. Anadolu Üniversitesi Buca Spor'u konuk edecek. Son iki.
Anagold yirmi dört Erzincan Spor.
Anagold yirmi dört Erzincan Spor temsilcisi aramızda geliyor. Hoş geldiniz. Peki rakibi kim?
Karaköprü Belediyespor.
Karaköprü Belediyespor temsilcisi. Sizden rica edeceğiz.
Buyurun başkanım. Anagold yirmi dört Erzincan Spor elli beş numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Anagold yirmi dört Erzincan Spor, Karaköprü Belediyespor'u konuk edecek son eşleşme artık ev sahibini belirlemeye kaldı ama takımları.
Artı Değer Van Spor Futbol Kulübü.
Van Spor temsilcisi aramızda mı? Yoklar.
Burada.
Burada aa, bir hanımefendi daha alkışlıyoruz.
Rakibi Bursaspor.
Bursa Spor temsilcisi aramızda mı? Yoklar. Sizden rica edeceğiz.
Buyurun. Bursaspor elli yedi numarayı çekerek kurada ev sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, böylelikle son eşleşmeyi de belirlemiş olduk.
Ben teşekkür ederim.
Bursa Spor
Ayağınıza sağlık.
Okuyalım, okumayalım.
Çok sağ olun.
ev sahibi oldu. Artı Değer Van Spor Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Evet, son eşleşmede belirlendi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ben e, kura çekimini noktalamadan önce Türkiye Futbol Federasyonu ikinci ve üçüncü liglerden sorumlu yönetim kurulu üyesi Murat Şahin'e bir söz vermek istiyorum.
Ziraat Türkiye Kupası dördüncü tur kura çekimi tüm takımlara hayırlı uğurlu olması, seyir zevkinin yüksek, dolu tribünlerin önünde tüm futbol severlerin keyif alacağı heyecan dolu bir tur diliyorum. Hepinize iyi günler, kazasız belasız
Değerli konuklarımız, bir kura çekiminin daha sonuna geldik. Burada bitiriyoruz ama maçlarda görüşeceğiz, maç yayınlarında görüşeceğiz. E, yayınlarda buluşmak dileğiyle diyelim.
Beşinciyim bir resim alalım.
Şimdilik hoşça kalın. Ekranları başındaki izleyicilerimize de mutlu günler.